Dünyanın en kuzeydeki şehri olan Rus maden kasabası Norilsk, yılın iki ayını karanlıkta geçirirken tüyler ürpertici bir de geçmişe sahip. Zira şehir binlerce mahkumun canıyla inşa edilmişti. Dünyanın en kirli havasına sahip on şehir arasında bulunan Norilsk'te nehirler bile kırmızı akıyor. Merakınızı çektiyse gelin dünyanın en iç karartıcı şehrine daha yakından göz atalım. yüz yetmiş binden fazla kişiye ev sahipliği yapan Rusya'nın doğusundaki Sibirya'nın Krasnoyarsk Krai bölgesindeki küçük şehir gezegendeki en uzak bölgelerden biri. on sekiz bin mahkumun altyapısını inşa ederken öldüğü eski bir Sovyet esir kampı üzerine inşa edilen Norilsk, karayoluyla ulaşılamayacak kadar uzak. Bu yüzden de kasabaya çıkan neredeyse hiçbir yol mevcut değil. Şehrin içine ve dışına sadece bir yük demiryolu hattı var ve kırk bin uzaklıktaki liman kenti Dudinka kışın donup ulaşımı imkansız kılsa da arta kalan zamanda şehre deniz yoluyla ulaşım sağlıyor. Yıl boyunca mevcut olan tek erişim yolu bin sekiz yüz mil uzaklıktaki Moskova'dan beş saatlik bir uçuşla uçmak. Norilsk bugün Rusya'nın en kirli şehri ve gezegendeki en kirli on şehirden biri. Bölgedeki nikel tesisi her yıl kükürt dioksit, nitrojen oksitler, karbon, fenoller ve daha fazlasını içeren iki milyon tondan fazla zehirli gaz pompalıyor. Toplam küresel kükürt dioksit emisyonlarının yaklaşık yüzde biri bu şehirden geliyor. Kirlilik oranı nedeniyle de burada ortalama yaşam süresi elli dokuza kadar inmiş vaziyette. Dahası bölgedeki kanser oranları da Rusya'nın geri kalanının iki katı. Bir sağlık araştırması Sibirya'daki ortalama bir çocuğa kıyasla Norilsk'te çocuklarda kan hastalığı oranlarının yüzde kırk dört daha yüksek olduğunu, sinir sistemi rahatsızlığı oranlarının yüzde otuz sekiz, kemik ve kas hastalarının yüzde yirmi sekiz daha yüksek olduğunu ortaya çıkardı. Öte yandan şehir iki bin on altı yılında oldukça ilginç bir manzaraya sahne oldu. Şehrin yakınlarındaki Daldikan Nehri anlaşılamayan bir nedenle kimyasalla kaplanarak kan kırmızısına döndü. Bazı yerlilere göre bu olay Tanrı'nın yaklaşan bir dünya savaşı ile ilgili mesajıydı. Konuya ilişkin konuşan eski bir fabrika işçisi tesise yakın bir rezervuarın benzer renkte olduğunu ve personel tarafından Kızıldeniz olarak bilindiğini söyledi. Hatta söylenene göre burada kışın kar bile kırmızıdır. Bu belki kimileri için güzel bir görüntü gibi gözükse de işin gerçeği mevcut kimyasal oranın nedenli tehlikeli boyutlarda olduğudur. yirminci yüzyılın başında bölgede keşfedilen zengin yataklardan dolayı dünyanın en büyük metalurji ve maden komplekslerine sahip olan Norilsk bu değerli özelliğinin bedelini ise dünyanın en kirli şehirlerinden biri olarak ödüyor. Öyle ki meydana gelen asit yağmurları şehri çevreleyen alanlarda bitki örtüsünün dahi ölmesine neden oldu.